Ramazan'da Sağlık programıyla tekrar karşınızdayız sevgili izleyenler. Medikal Park Hastanesi'nin e, lobisindeyiz şu anda. Hastaların içinde yayınımızı yapmaya çalışıyoruz. Dahiliye uzmanı Özlem Çakın hocamla konuşacağız bugün. E, Dahiliye Polikliniğine kimler gelir, niye gelirler, <laughs> Ramazan'da neler olur, bunların hepsine kısaca bir cevap alacağız. E, bu arada artık parantez açıp hemen belirtmek istiyorum. Hocam çok keyifli. O yüzden ben de yayını e, daha başlamadan gülerek başladım. E, sizler de göreceksiniz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Fatmacığım, nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz, çok
Ramazan nasıl gidiyor hocam?
İyi ve yoğun. Ee, özellikle Ramazan'ın başlangıcında çok yoğunduk. Başlamadan önce çok yoğunduk. Son üç gün hastalarımız çok çok e, büyük bir yoğunlukta bize başvurdular. <laughs> Ramazan'la beraber biz de biraz huzur bulduk. Hafif işlerimiz azaldı.
Hı hı.
E, hastalarımız azaldı. İnşallah yardım edebilmişizdir.
Ee, peki Ramazan'dan önce size ne için daha çok başvurular oldu? Hani rutin gelenler, standart kontrolüne gelenler dışında Ramazan öncesi gelenler.
Şimdi e, biz, e, ben dahili olarak özellikle e, en çok takip ettiğimiz hasta grubu dört ana başlıkta bir e, özellikle mide bağırsak hastalıkları, şeker hastalarımız, tansiyon ve kalp hastalarımız ve e, özellikle takip ettiğimiz bir onkoloji grubumuz var.
Hı hı.
E, bunlardan da her gruptan e, oldukça yüksek miktarda hastamız geldi. Her birini aydınlatmaya çalıştık çünkü e, Ramazan artık biraz uzun. Ramazan günlerimiz çok uzun.
Kesinlikle.
Ee, akşam sekize kadar hepimiz niyetliyiz. Havalar çok sıcak. Bazı hastalarda tabii ki bu çok önemli bir hal alıyor. Hastalığın gidişatını, sonuçlarını, durumunu etkiliyor. E, kendilerine elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
Zaten en çok e, sıkıntılı grupta siz de. Hani kalp hastalarını bir tarafa koyarsam onlar biraz daha keskin sınırlı.
Evet, kesin, evet.
E, ama siz de tansiyon ve şeker <laughs> hastaları Ramazan'da.
<laughs> Şimdi çok hastalarımız bu yani farklı. Şöyle geliyor, tutmak istiyor ama tutamıyorsun diyoruz. Üzülenler var. Gelip e, tutmasam olur mu diyenler <laughs> var, tutması gerekenler var. Biz de arada kalıyoruz. Şimdi yani bu olaya bir bütün olarak bakmak lazım.
Hı hı.
Hem kendi açımızdan hem dini açıdan hem de sağlık açısından. Bu bir bütün. E, şimdi ne olursa olsun dinimizi bilmek çok önemli ve görüyoruz ki e, kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'imizde bu çok aslında geniş ve esnek.
Evet.
Hastaysanız, seferiyseniz tutmayınız. Tutamayacaksanız, size zor geliyorsa diye bir açık kapı bile bırakılmış.
Evet.
Bizim şeker hastalarımızda, özellikle insülin bağımlı hastalarda Bu eğer yüksek dozlardaysa, dörtlü insülin tedavileriyse, gebeye bağlı insülin tedavi, gebeliğe bağlı şeker ve buna bağlı tedavilerse veya çok düzensiz şekerlerse e, genelde tutmamalarını tavsiye ediyoruz. Tip bir diyabetlere kesinlikle tutmamalarını tavsiye ediyoruz. Ta, e, ama bunun dışında mesela oral antidiyabetik alan, yani ilaçla tedavi olan ama ilaçların etkileri var.
Hı hı. Ağızdan ilaç.
Şimdi e, bunu bir hesaba göre yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Açlık kan şekerini düşürüyoruz veya tokluk kan şekerini düşürüyoruz. Bu hastanın gelişine göre değişiyor. Ama oruç tutmak istiyor. Açlık kan şekerini düşüren ilacını sahurda alıyor, yemek yemiyor. Hasta bize hipoglisemi komasıyla geliyor. Onun için e, biz hep söyledik. Geçen e, yılda senin ve e, programın çok etkisi oldu.
Evet.
E, hastalarımız güvendi geldi. Yani illa da tutalım diyenleri kafam, yani yeniden programlar hazırladık. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şu saatte yiyelim dedik.
Dediniz hocam tutabilirler, kişiye özel programlar ayarlayabiliriz demiştiniz.
Kişiye özel ayarlayabiliriz. Ayarladığımız kadar ayarladık. Sonuna kadar gittik. E, güzel sonuçlar aldık. Bu sene de öyle. Yine bütün hastalarımıza bir doktora danışmalarını mutlaka öneriyoruz. Kim olursa olsun bir doktorlarına, yani takip oldukları doktorlarıyla bir görüşmelerini istiyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee,
Yani normal sağlıklı insanlar, ben bir bakayım kendime, bir hafta bir tutayım. Ee, sonrasında hani olmuyorsa elimden gelen budur diyebilirim der ama e, diyabet ve tansiyon hastaları bu denemeye girmemeleri gerekiyor değil mi?
bunun bedeli ağır oluyor. Evet.
Yani Ramazan öncesinde gerçi artık Ramazan başladı çok şükür ama Ramazan öncesinde kontrollerini yaptırmaları gerekiyordu.
Bu, evet. Evet. Burada
Eğer yaptırmadılarsa hala geç değil, değil mi?
geçmemiz, evet, tabii ki mutlaka bize bir gelmeleri, doktorlarını görmelerini istiyoruz.
Bir de kaçınılmaz son sanırım. Yani e, eğer kendileri denerlerse bir acil hekimiyle önce bir merhabalaşacaklar.
E, tabii önce bir bizden önce bir acilci görüyor, sonra biz görüyoruz.
Ertesi gün size gelecekler.
<laughs> Haklısın, yani o kaçınılmaz sonra geliyor.
<laughs> Kaçış yok yani. Ya kendi istekleriyle gelecekler ya da yani Allah esirgesin ama <laughs> tabii ki istemiyoruz.
Ya, ya da biz getireceğiz onu bir şekilde. <laughs>
Biz e, herkes böyle sağlığıyla orucunu tutsun istiyoruz.
E, tabii yani bu bir e, inanç ve ibadet. Bazı hastalarımız çok istiyor.
Kesinlikle.
Yani bunu önle, yani bunu tutma demek de çok zor bir şey. Tutalım, tutmaya çalışalım.
Bütün vebali de size atmaya çalışıyorlar değil mi hocam?
Bazen kötü niyetlere şey olabiliyoruz ama bunu zekice atlatıyoruz.
Bazen. <laughs>
<laughs> Özellikle böbrek hastalarında çok tehlikeli Fatmacığım. Yani günler çok uzun, su alamamak. Yani bazen diyor ki acıkmıyorum. Evet ama susuz kalmaması gereken bir vücut var, bir böbrek var.
Hı hı.
Onlara çok dikkat etmelerini öneriyoruz. Bunun dışında bütün halkımıza bazı önerilerimiz oluyor. Mesela bol sıvı tüketelim. Ee, veya iftar vaktinde çok ağır yemeyelim. Bunu gerçekten hafif çorbalarla açmanın, bunu hafif içeceklerle, gazsız, yumuşak içeceklerle açmamızı öneriyorum.
Hı hı.
Bütün bu sahur ve iftar arasındaki dönemde bol sıvı tüketmeliyiz. Çünkü çok kaybımız var.
Evet.
Buradan bir zarar görmememiz için bol sıvı tüketmemiz, biraz Akdeniz işi, sebzeli, çorbalı, salatalı güzel menüler hazırlamamızı öneriyorum.
Hı hı.
Kavurmayı hepimiz çok seviyoruz ama <laughs> yani biraz daha...
Kesinlikle. <laughs> Ve e, ben <laughs> Ramazan'ın ilk günü söylemiştim. Şu anda e, Elazığ'ın yüzde yetmişinin sekseninin sofrası kavurma olduğunu düşünmüştüm <laughs> ilk günde.
Tabii. <laughs> E, bu bize yani bunu şöyle düşünelim.
Yani çünkü çok seviyoruz.
Bu bir nefis terbiyesi. Bu iftarda da bir nefis terbiyesi olmalı.
Kesinlikle.
Yani her zaman kendimizi biraz daha e, yumuşak e, girişlerle iftara e, yönlendiriyoruz hastalarımızı.
Hı hı.
Kanser hastalarımızda özellikle kemoterapi alan hastalarda çok önerimiz yok. Takipli hastalarda biraz daha yumuşak davranıyoruz. Çünkü kemoterapinin kendine ait çok ağır şeyleri var.
Çünkü sonrasında bulantı kusmaları ya da eşlik eden ishalleri.
Bulantı oluyor, kusma, evet, muhtemelen yüzde yüz alması gereken mesela bazı kemoterapi ilaçlarımız böbrek konusunda çok toksik oluyor. Yani ısrarla iki buçuk litre su tüket dediğimiz hastalar oluyor ve bu şöyle bir durum. Mesela bütün gün aç kalıp saat sekizde iki buçuk litre almanızın bir faydası yok.
Hı hı.
Biz bunu gün içinde böbrek sürekli süzülsün, sürekli çalışsın istiyoruz. Mesela çok basit. Tomografi çektiriyoruz. Mesela hastaya diyoruz ki iki buçuk litre su al gün içinde. Bütün gün aç kalıp e, sahurda sekizde, e, iftarda çok özür diliyorum, sekizde iki buçuk litre almanın çok bir anlamı yok. Biz bütün gün e, ama olmuyor çünkü gün çok kemoterapi hastalarında, böbrek hastalarında, ciddi diyabet hastalarında bu çok tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor.
Bunu sahura kadar tolere edip, yani normal insanlarda tolere edebiliyoruz ama kemoterapi alanlarda edemiyoruz. Hı hı.
E, bunu unutmayalım ki İslam dini kolaylıklar ve sevgi dolu bir dindir. E, Lütfen buna uygun davranalım. Yani bunu bütün hepimizden, herkesten istiyorum. E, mutlaka bir doktorla görüşmeyi ve lütfen uygun değilse tutmamalarını, kendilerine zarar vermemelerini mutlaka öneriyorum.
Kesinlikle. Ee, şimdi ben tansiyon hastalarını açalım istiyorum olabildiğince. Çünkü riskli gruplardan biri de onlar. Ee, tansiyon hastalarını önce bir evrelerini alalım. Her tansiyonu yüksek insan standart tansiyon hastası olarak mı adlandırıyoruz? Yoksa diyabetteki gibi bunun da çeşitleri var mı?
Tabii bu tansiyonun da evreleri var. Hatta son Avrupa e, kriterlerinde e, pretansiyon, yani tansiyon öncesi dönem, tansiyon bir, iki, üç veya malin tansiyon diye çeşitli gruplara ayrılıyor. E, burada tansiyon hastaları diyabetlilere göre biraz daha şanslı bir grup.
Hı hı.
Neden? Tansiyon diyetle regüle olan ve oruç aslında bir tür diyet oluyor. İftarı iyi yapabilirseniz, yani bunu güzel ayarlayabilirseniz e, kendi içinde bir diyet de sağlıyor size.
<laughs> Evet, onları... Hı hı.
Ramazan kendi içerisinde bir getirisi oluyor.
Evet.
Ama ne yapmamız lazım? Tuza çok dikkat etmemiz lazım. Ee, yine tansiyondan böbreğin etkilenip etkilenmemesi çok önemli. Böbreğin etkilendiği bir tansiyon hastasına oruç tutturamıyoruz. Yani kreatinin ve böbrek değerleri bozuk bir insana bu riske atmak oluyor.
Evet.
Ama e, birinci düzey, ikinci düzey bir tansiyon hastası ilaçlara regüle, diyetine de dikkat ediyorsa tabii ki oruç tutabilir.
Hı hı.
Bunun bir, yani bunu hastalarımıza biz de tavsiye ediyoruz ama tek önerimiz nedir? İftara çok dikkat ediyoruz.
Zaten risk orada başlıyor değil mi? <laughs> Tansiyon hastaları için.
Risk orada başlıyor, evet. Yani yumuşak gıdalarla, bol sıvı tüketimiyle, tuzsuz gıdalarla tansiyon hastalarının diyabetlilere göre biraz daha şanslı olduğunu en azından Ramazan için, oruç tutmak için söyleyebilirim.
Hı hı. Peki tek, e, dikkat etmeleri gereken tuz mu, yoksa onlarda da yine diyet devam edecek mi?
Hayır, tuzun dışında diyet devam edecek. Diyet şöyle, çok çeşitli meyve ve sebze ağırlıklı diyetler. Mesela özellikle içeceklerden gazlı içecek değil de Meyve çaylarını, e, yani hoşaf diye bizde çok güzel bir şey var yani muhteşem yani bunları, e, yani Türk e, mutfağı çok çok geniş bir mutfak.
Evet, evet. <laughs> Çok.
Ayran çorbası, soğuk çorbalar, e, bu tarz şeyleri, e, bu tarz yumuşak yemekleri çok öneriyoruz. Çeşitli salataları öneriyoruz. Tabii yanında bir miktar yemek de öneriyoruz.
<laughs> Yani korktum böyle ana ana yemek söylemeyeceksiniz diye şu anda hocam.
<laughs> Böyle biraz yiyin yani. <laughs> Ama hani bunları az yağlı, az tuzlu.
Pişirme konusunda öneriniz, tercihiniz?
Ee, şimdi o konuda çok deneyimli olduğumu söyleyebilirim. Neden? Ben aslen Karadenizli, Ege büyümesi ama şu anda <laughs> Doğu Anadolu'da yaşayan bir insanım.
<laughs> Doğu Anadolu bölgesinin tam bir kültür.
Bu kültür şeylerine çok hakimim ama e, mesela Karadeniz'de bu bölgeye çok benzer ama ağır.
Hı hı.
E, nereden bakarsanız bakın Ege'nin tarzını ben çok beğeniyorum.
Daha çok sebze ağırlıklı.
Salataları, sebzeleri, e, yemekleri e, biraz daha yumuşak ve ben hep kendi hastalarımda biraz Akdeniz işi derim her zaman, biraz balığı kızartmak yerine ızgara yapmak, derisini yememek. Et tabii ki çok seviyoruz. Özellikle bu bölgede mesela e, inanılmaz lezzetli etler var. Bölge olarak çok şanslı bir bölge.
Kesinlikle.
E, çok da güzel ahçılar var. İkisi bir araya gelince çok tehlikeli bir bileşim oluyor. <laughs> E, ama biraz daha ızgaraya kaymak.
Hı hı. Zaten eti mangalda, ızgarada daha çok tercih ediyoruz.
Yanına evet biraz daha onu tercih etmek, yani işte yağlı kısmından biraz uzak durmak.
Hı hı.
E, tuz yerine daha çok baharatlarla, bu kadar geniş bir kültürde baharatlarla tatlandırmak. E, bunların daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Peki tansiyon hastalarında e, ilaç kullanıyorlar. Bu ilaç ayarlamalarını sahur, iftar diye değiştirebiliyoruz.
Diye yapabiliyoruz. Değiştiriyoruz ve değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten Elazığ halkı çok e, orucunu tutmak isteyen bir halk.
Kesinlikle.
E, çok istiyorlar. Yani şimdi siz de bir şekilde biz evet hastalığı düzeltmek için buradayız ama hastaya yardım etmek için ve bu yardım çok komplike. Yani her zaman hastalığı düzeltmek yardım değildir.
Evet.
Yani bazı şeyleri yapabilmesini sağlamak lazım. Özellikle kontrollü ılımlı tansiyonlarda ilaç vakitlerini değiştiriyoruz. Yeme rejimlerini veriyoruz.
Hı hı.
Rejim listeleri veriyoruz. Bunları bunları yiyin diyoruz. Sakin ve daha yumuşak yemeklere önem veriyoruz.
Hı hı.
Birçoğunu geçen senede birçoğunun tutmasına yardımcı olduk, vesile olduk.
Hı hı.
Bu senede olacağımızı düşünüyorum. Ama mesela bir malin hipertansiyon, düzeltemediğimiz bir hipertansiyon veya bir böbrek etkilenimi var. Veya bir yani sistemik organlar etkilense biraz daha dikkatli gitmek, bir testleri görmek, zarar yarar oranını düzeltmek, e, tutamayacaksak hesaplarımızı yapmak ve paramızı ödemek zorunda.
Hı hı. Hı hı. Kar zarar <laughs> ilişkisine bakmak gerekiyor.
<laughs> Lazım.
Son olarak hocam yayının sonuna geldik ama bunun da önerisini almak istiyorum sizden. Ramazan'ın haricinde bir de yaz aylarında çok sıcak havalar.
Çok sıcak.
Yani tansiyon hastaları hangi saatlerde dışarı çıkmamalı, nelere dikkat etmeli, bir de bunu alayım.
Evet. Özellikle e, öğleden önce on birden üç arası en tehlikeli vakitler. Bunu sırf tansiyon olarak almayalım. Deri kanseri için bile geçerli.
Herkes için.
Kanser hastaları için bile, e, herkes için. Neden? Bu saatlerde güneşin en yoğun dik olduğu dönem. Deri kanseri riskimiz artıyor. Beyin kanaması riskimiz artıyor. Tansiyon riskimiz artıyor. Su kaybımız had safhalara varıyor. Bazı metabolik şeylerimiz tamamen değişiyor. Bu dönemlerde daha çok evde, serin yerlerde daha stabil olmayı deniyoruz. Ben hep şöyle söylüyorum, sabah erken kalkmak, günü bu şekilde değerlendirmek bizim için daha iyi. Ee, yine bol sıvı tüketmeyi, mineralli sıvılar tüketmeyi, lütfen gazlı içeceklerden ve hazır gıdadan değil de e, daha çok evde yapılan ayrandı, kompasta, meyve çaylarıydı, hepsine yani bol bol tüketmeyi öneriyoruz ve bunu gün içinde sürekli, Ramazan için söylemiyorum, daha sonrası için, gün içinde sürekli az az yemek yemek.
Kompostolar, hoşaflar. Hı hı.
Mesela çok basittir. Ee, ben bunu çok hastama söylemişimdir. Ee, doyma hissiniz yirmi dakikaya gider beyninize.
Hı hı.
Yavaş yersiniz, az yiyerek doyarsınız. Hızlı yerseniz yirmi dakika içinde çok o dolduracaksınız.
O yirmi dakikayı dolduracağız neticede. <laughs>
O yüzden dikkat edin, fark etmişsinizdir. Yavaş yiyenler her zaman zayıftır. Çok
Evet, ben bu konu üzerinde düşüneceğim <laughs> hocam. Şu anda kendi öz eleştirimi de yapmam gerekecek sanırım.
Evet, yani bunlara dikkat etmemiz, bol sıvı almamız, yeme rejimimizi biraz daha düzene sokmamız, spor yapmamız, otuz dakikadan az, kırk beş dakikadan fazla olmamak koşuluyla otobüs kaçıyor da ona yetişecekmiş gibi hafif bir tempoyla koşmadan yürümeyi, yürürken çekirdek çitlememeyi öneriyoruz tabii bu arada.
Hı hı. <laughs> Güzel bir ayrıntıydı hocam. Teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bütün bilgiler için.
Ne demek Fatmacığım?
Ee, inşallah ilerleyen günlerde tekrar sizi ağırlayacağız. Çünkü kesinlikle hocam <laughs> bu gidişle o da görünüyor ama Ramazan içerisinde tekrar sizinle konuşacağız.
Önümüzdeki Ramazan'da da bir daha görüşeceğiz gibi işi. Tabii ki her zaman.
Çünkü dahiliye e, Ramazan'ı Ramazan boyunca sizden almamız gereken çok önemli bilgiler var.
Evet. Tabii ki her zaman.
E, diyabetimiz var daha köşede duran, e, mide bağırsak hastalıklarımız var. Bir spastik kolonumuz var Ramazan'da başımıza bela, onları da konuşacağız hocam.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun hocam.
Herkese mutlu, sağlıklı, güzel bir Ramazan diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ramazan'da sağlığın bugün de sonuna geldik sevgili izleyenler. Dahiliye uzmanımız Özlem Çakın hocam sizlere bilgiler verdi. İlerleyen günlerde tekrar ağırlayacağım hocamı. Bunun da sözünü veriyorum. Yarın aynı saatte tekrar karşınızda olacağız efendim. Hayırlı iftarlar olsun.